Merhaba arkadaşlar. Bugün pazar ve akşam yemeğini eşimle birlikte hazırladık. Bugün size pastırmalı tavuk sarma yapacağız ama sadece pastırmalı tavuk sarma dememek lazım. E, mozzarella peyniri, cheddar peyniri, e, hardal sosu, pesto sosuyla zenginleştirilmiş e, bir pastırmalı tavuk sarmadan bahsediyorum. Gerçekten harika bir tarif. Malzemelerin çokluğu gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Çok pratik bir ana yemek. Ee, kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Çok da sevileceğinden eminim. Evet arkadaşlar, önce mozzarella peynirini bir kaseye alalım. Ne kadar mozzarella peyniri kullanmıştık hayatım?
Yaklaşık olarak yüz elli gram civarında.
Evet, rendelenmiş yüz elli gram civarında mozzarella peyniri. iki kaşık, iki tatlı kaşığı pesto sosu koydum. üç tatlı kaşığı da hardal koyuyorum. Ve güzelce peynirle birlikte karıştırıyorum.
Hardalla pesto sosu bayağı iddialı iki keskin tat ama sanırım herhalde tavuk onları dengeleyecek.
Yani bilmiyorum nasıl bir sonuç ortaya çıkacak ama güzel olacağını düşünüyorum ben de.
Evet, bence mozzarella peyniriyle cheddar eridiğinde güzel bir görüntü ortaya çıkar.
Arkadaşlar biz bu yemeği İngiliz mutfağından esinlendik ama kendi kültürümüze uyarlamaya çalıştık. Çünkü tarifin orijinali farklı diye biliyorum, değil mi?
Evet, orijinali farklı. Orijinalinde domuz pastırması kullanılıyor. Ama dini nedenlerden dolayı biz bunu tercih etmedik. Kendi pastırmamızı kullandık.
Evet arkadaşlar, mozzarella peynirin içerisine üç tatlı kaşığı pesto sosu ve üç tatlı kaşığı hardal koyup karışımı hazırladık. Şimdi gelelim tavukları sarmaya. Küçük bir kasede iki tatlı kaşığı pesto sosunu biraz zeytinyağı ile seyrelttim. Bunu fırçayla tavukları sarmadan önce tavukların üzerine sürelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu karışımdan tavukların üzerine sürüyoruz. Ardından bir dilim cheddar peyniri yerleştiriyoruz enli kısmına. Daha sonra mozzarella peynir karışımından koyup rulo şeklinde saracağız. Evet, siz kasaptan tavukları normal sarmalık olarak da hazır yaptırabilirsiniz. Ee, belki o zaman daha kolay olur sarmanız. Evet, bu şekilde tavukları saralım ve iki dilim pastırmayı videoda gördüğünüz gibi üzerine yerleştirelim. Evet, tüm tavukları bitene kadar bu sırayla saralım arkadaşlar.
Bu ne kadar böyle vitamin, protein bakımından zengin bir e, yemek.
Evet, öyle bir yemek. Çünkü öyle de olması gerekiyormuş.
Neden?
Ee, bu yemeği özellikle Kraliçe Victoria döneminde yapılan bir yemekmiş. Ee, Kraliçe Victoria bunu av dönemlerinden önce e, kullanıyor. Onun için özel yapıyorlar. Av dönemlerinde de tabii yorucu bir faaliyet olduğundan dolayı besleyiciliğine ve tok tutuculuğuna önem veren e, aşçılar tarafından gerçekleştirilen, yapılan bir yemek. İkinci nedeni de şu. Kraliçe ikinci. Victoria çok hızlı yemek yemesiyle bilinen bir e, kraliçe, imparatoriçe diyelim. E, çevresindeki insanlar da onlarla birlikte yemek yediğinde çoğunlukla aç kalırlarmış, sofradan öyle kalkarlarmış. E, insanlar çabuk yenebilecek, e, yendiğinde de tok tutabilecek bir yiyecek arayışına girmişler. E, bu yemek de özellikle e, av öncesinde bunun için tercih ediliyormuş.
Çok iyiymiş.
İlginçmiş.
Ya. Aslında o devir için çok ilginç şeyler var. Bu bin sekiz yüz ellili yıllarda e, hüküm süren biliyorsun bir e, kraliçe ve en korkulan ve aslında en beğenilen, e, İngiltere topraklarını en yüksek seviyeye getiren bir kraliçe.
Hmm.
E, kendine ait o dönemin çok değişik e, adetleri var. E, özellikle kadınlara e, yönelik. Çabuk yeme alışkanlığı da o zaman kadınlara verilen bir özellik. E, o da bunu takip ediyor.
Bu kötü bir alışkanlık tabii ki.
Evet.
Yapmamamız gereken bir şey. Evet arkadaşlar, bu arada gelen evet sesi oğlumun sesiydi.
Evet.
Ee, arada böyle bizi izliyor kendisi. <laughs> Ay. Evet arkadaşlar, devam edelim sarmalarımıza. Hani biz bu yemeği yapıyoruz, ilk defa deniyoruz ama tadına bakacağız. Eğer gerçekten beğenirsek, e, onayımızdan geçerse bu videoyu yayınlayacağız, değil mi?
Evet.
Evet, umarım da öyle olur. Herkes de beğenir. Sonuçlar iyi olursa siz de göreceksiniz zaten.
Yani ben bu konuda senin damak tadına güveniyorum. Yani çok fazla ülke gezip de onların kültürünü e, bildiğin için.
Valla İngiltere dediğim şey daha çok hep fish and chips'ti ama ona göre bu e, bayağı e, kompleks bir yemek. E,
Arkadaşlar belirtmiş miydim bilmiyorum ama tavuk sarmalarımızı yağlı kağıt serdiğimiz fırın kabının içerisine sıralayalım sardıktan sonra.
Heh, baba sen bu yemeği nerede görmüştün?
Oğlum bunu ben bir filmde gördüm. Bu Kraliçe ikinci. Victoria dönemiyle ilgili bir filmde. Film ilginç bir filmdi. Orada bununla ilgili bir şey daha söylüyordu. Bunu yapan İtalyan bir şefmiş.
Hmm.
İtalyan şef zaten bu pesto sosu, cheddar, mozzarella peynirinde bu farkları görebiliyoruz. İkinci Victoria'da bayağı kendine göre tutucu, kurallarına, muhafazakarlığıyla çok ünlü bir e, kraliçe. Sırf bunun için İtalya'dan getiriyormuş pesto sosunu.
Ve özellikle bunun için e, ne oldu oğlum?
Ee, peki bu yemeği en çok nereden alıyormuş? İtalya'da mı sadece? Yoksa başka ülkelerde yapıyor muymuş?
İşin ilginci İtalya'da çok yapılmıyormuş ama malzemelerin çoğu İtalya'da geliyormuş.
Hmm.
Bir özellik varmış, yılda iki defa çok büyük bir av töreni yapılıyor.
Neden İtalya'da daha iyi yoksa İtalya'nın tavuğu daha mı meşhur?
Tavuğu değil ama bu pesto'da konulan fesleğenle e, mozzarella peyniri orasıyla ünlü.
Hmm.
Oradaki e, malzemeler en iyisi oradan getiriyor.
Zaten İtalya'nın pizzasının hani peyniri var ya.
Ben de onu diyecektim oğlum.
O yüzden mi?
Mozzarella peyniriyle.
Onlar herhalde peynirde çok iyi. Sütleri mi çok iyi inekleri?
Evet. Evet oğlum, sütleri ama duyduğuma göre mozzarella peyniri en iyi bufalo sütünden yapılıyormuş.
Ya, yeni bilgiler de öğreniyoruz değil mi oğlum?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz bu arada mutfak kültürümüzü, yemek kültürümüzü geliştiren sohbetlere daldık böyle. Birkaç tane tavuğumuz kaldı. Onları da sardıktan sonra tavuk sarmaları fırına vereceğiz arkadaşlar. Evet, ama bunun yanına bir şey olması lazım. Servis ederken acaba yanına, e, ne koyabiliriz?
Ee, ben şey diye düşünüyorum, patates. Hem Kraliçe Victoria'da değil mi baba?
Evet oğlum.
Kraliçenin adı. Hem o hızlı yemek istiyor ya, patates de hızlı yendiği için böyle direkt haşlamasını yapalım, patatesin haşlamasını.
Hmm.
Hem o da hızlı yendiği için onun için de tam uygun.
Haşlamasını.
Hem avcılar da o haşlamayla daha da çok doyarlar.
Güzel bir öneri aslında.
Hem daha da sağlıklı kızartmaya göre. Orada yağlar var işte.
Bravo.
Ee, o yüzden o bence de patates çok iyi. Zaten babamın izlediği e, filmde de o vardı. Ben bazı yerlerini izlemiştim. Ee, yani bence onu yapalım diyorum anne.
Vallahi oğlum aynen filmdekini tutturmuşsun. Oradaki İtalyan aşçı da haşlama patatesine zeytinyağını koyup servis etmişti sadece.
Evet, son tavuk sarmamızı da koyduk. Artık hepsi hazır hale geldi. Önceden ısıtılmış fırında iki yüz derecede tavuk sarmaları pişirelim. Evet, şimdi de yanına servis etmek için üç adet patatesi ben büyük, e, kalın dilimler halinde dilimledim ve buharda pişirdim. Sizler haşlayabilirsiniz. E, bu şekilde patatesleri buharda pişirdikten sonra arkadaşlar tavuk sarmalarının yanına, e, kırarak, yani, e, doğramayacağız, böyle bölerek kırarak, e, koyacağız ve üzerine zeytinyağı serpip karabiber ve dereotuyla da, e, renklendireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuk sarmalarımız da pişti.
Anne bunun görüntüsü böyleyse acaba tadı nasıldır ya?
Valla ben de çok merak ediyorum. Bir an önce tatmak istiyorum.
Vallahi iki sözcük bile az geliyor. Oh la la.
Evet, o zaman sunuma geçelim. Evet, yanında arkadaşlar kırılmış patatesler, karabiber, zeytinyağıyla.
Evet.
Bu şekilde sunumu yapabilirsiniz. Ee, bu eriyen, e, tepsinin içerisine akan peynirlerden, sosundan da servis ederken koyalım. Gerçekten çok güzel, hoş bir aroması var. Bu tarif gerçekten efsane arkadaşlar. Biz çok beğendik ailece, bayıldık. Ee, evet, videoda çekerken de size bahsetmiştik. Eğer tarif güzel olursa bu video yayınlanacaktı. Güzeli bir tarafa bırakalım. Gerçekten efsane bir tarif oldu. Bu yüzden videoyu yayınlamaya karar verdik arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.